O sabah Valdebebas'ta hava sakindi ama koridorlar fısıltıyla doluydu. Herkes aynı soruyu soruyordu. Bellingham geri dönüyor, on numara kim olacak? Duvar boyunca yürüyen Arda Güler, elinde telefonla yavaş adımlarla ilerlerken konuşmalara kulak kesiliyordu. Yanından geçen iki genç oyuncu, "Arda yine kenara mı kayacak?" dedi. Arda'nın içi sıkılsa da yüzü değişmedi. Kısa bir nefes alıp soyunma odasının kapısına yürüdü. Kapı açıldığında uğultu sustu. İçeri sakatlıktan dönen Jude Bellingham girdi. Adımlarında hafif bir tereddüt, bakışlarında ise hala tanıdık bir özgüven vardı. Göz göze geldiklerinde Jude kısa bir gülümsemeyle "Nasılsın?" dedi. Arda da "İyiyim, seni burada görmek güzel" diye karşılık verdi. Cümleler kısaydı ama ikisi de bu dönüşün takımdaki dengeleri değiştireceğini biliyordu. Tam o sırada Xabi Alonso göründü. Elinde ne taktik tahtası ne de kalın bir dosya vardı. Yalnızca bir düdük ve küçük bir tablet taşıyordu. Odaya bakıp "Bugün kimse konuşmayacak" dedi. "Bugün sadece oyun konuşacak." Cümle bittiğinde herkes bunun sıradan bir idman olmadığını anlamıştı. Takım sahaya çıktığında Valdebebas'ın çimleri yeni sulanmış, çizgiler taze boyanmıştı. Ortada rengarenk konilerle işaretlenmiş dar bir alan, etrafında merakla bekleyen oyuncular vardı. Xabi Alonso hepsini yanına çağırdı. Elinde bu kez büyük bir taktik tahtası değil, kronometre ve tablet taşıyordu. "Bugün küçük bir oyun oynayacağız" dedi. üçe üç, iki takım ve birer joker. Pas hızı, baskı ve karar süresi tek tek ölçülecek. Topu fazla süren, gereksiz şut atan, oyunu yavaşlatan eksi puan alır. Arda ile Jude farklı takımlara ayrıldı. Arda'nın yanında iki genç oyuncu vardı. Biraz çekingen ama koşmaya aç, kendini göstermek isteyen tipler. Jude'un takımında ise tecrübeli bir orta saha ve bitirici bir forvet yer aldı. Gençler Arda'ya bakıp gözleriyle "Oyunu sen kur" derken Jude bilekliğini sıkıca bağlayıp topa doğru yürüdü. Xabi son kez düdüğünü kaldırdı. "Benim için on numara topa en çok dokunan değil, takımı en çok rahatlatan oyuncudur" dedi. Bu söz Arda'nın göğsünde yankılandı. Belki de bugün sayıların arkasında kimin gerçekten on numara olduğu ortaya çıkacaktı. Düdük çalar çalmaz tempo aniden yükseldi. İlk top Jude'un takımına geldi. Jude, sırtı dönük aldığı topu vücuduyla sakladı, güçlü bir dönüşle rakibini geçti ve sert bir şut çıkardı. Top direğin yanından out'a gitti ama o başını kaldırıp devam dercesine el işareti yaptı. Her pozisyonda çözümü kendi bulmak istiyor, bazen kalabalığın içinden geçmeye, bazen uzaktan şutla oyunu bitirmeye çalışıyordu. O özgüvenli ama kontrolsüz enerjisi takımı zaman zaman hızlandırıyor ama bazen de yavaşlatıyordu.
Bir sonraki atakta top Arda'ya geldi. Etrafında iki oyuncu vardı. Çalım fırsatı açıktı ama o tek dokunuşta çizgiye kaçan arkadaşına bıraktı. Ardından koşusuna devam etti. İkinci pas merkezdeki boş alana, üçüncü pas ceza sahasına gitti. Şut direkten döndü. Kenarda Xabi Alonso'nun kaşları kalktı. Tabletindeki veriler bir anda hareketlendi. Bir diğer pozisyonda Arda topu kaybettikten sonra anında geri koştu. üç saniyede presle topu geri kazandı ve hiç beklemeden dikine oynadı. Takım arkadaşları "Devam et Arda" diye bağırırken o sadece oyun akışına odaklandı. Jude bu kez hızını kesip izledi. Yüzünde kısa bir gülümseme belirdi. Belki de bu test kimin daha çok topa dokunduğunu değil, kimin oyunu doğru zamanda basitleştirebildiğini gösterecekti. Ve o anda herkes fark etti. Sahada sessiz ama görünmez bir fark doğmuştu. Yaklaşık yirmi dakikanın sonunda Xabi düdüğü ağzına götürüp oyunu durdurdu. Herkes nefes nefese kalmıştı. Bazıları dizlerinin üzerine çöktü, bazıları formalarının yakasını çekip derin nefes aldı. Arda da yorulmuştu ama kafası hala sahadaydı. Az önce yaptığı baskıları ve pasları düşünüyordu. Jude ise ellerini kalçalarına koymuş, uzaklara bakıyordu. Yüzünde hem yorgunluk hem de bu sefer nasıl göründüm sorusu vardı. Xabi analiz ekibinden birini işaret etti. Kenardan büyük bir tablet getirdiler. Ekranda renkli çizgiler ve sayıların olduğu tablolar belirdi. Xabi oyuncuları yarım daire şeklinde etrafına topladı. Önce kimsenin adını söylemedi. "Bakın çocuklar," dedi. Bir oyuncu topa çok dokunmuş ama oyunu yavaşlatmış. Diğeri ise daha az topa değmiş ama her seferinde oyunu hızlandırmış. Herkes merakla birbirine baktı. Sonra ekranda isimler açıldı. Topa en çok dokunan isim Jude'du. Şut sayısı yüksekti. Ama topu kaybettikten sonra geri kazanma süresi yanındaki satırda Arda'da daha kısaydı. Onun paslarının çoğu rakip kaleye doğruydu. Bu anlarda doğru karar veren oyuncu oyunu değiştirmişti. Xabi ekrana bakıp sakin bir sesle konuştu. "Siz rakip değilsiniz. Biri oyunun dengesini kuruyor, diğeri rakibin dengesini bozuyor. Bu takım ikisine birden ihtiyaç duyuyor." İdman bittiğinde herkes soyunma odasına doğru dağılırken Arda biraz geride kaldı. Çimlerin kenarında durdu. Derin bir nefes aldı. Xabi'nin az önce kurduğu cümle hala kafasında yankılanıyordu. Biri oyunun dengesini kuruyor, diğeri rakibin dengesini bozuyor. İlk kez bu takımda kendini sadece yedek seçenek gibi değil, planın içindeki bir parça gibi hissetmişti. Tam çıkışa yönelecekken arkasından ayak sesleri duydu. Jude yanına yetişti. Birkaç adım sessiz yürüdüler. Sonunda Jude, "Sakatken seni izledim," dedi. "Bugün o rakamları görünce şunu fark ettim. Hep her şeyi tek başıma çözmem gerektiğini sanmışım. Sen oyunu bizim için daha kolay yapıyorsun." Arda başını çevirip ona baktı.
Ben de kendimi göstermek için sürekli risk almak zorundayım sanıyordum, diye cevap verdi. Belki de mesele kimin on numara olduğu değil, birbirimizi tamamlayabilmemizdir. Soyunma odasının kapısına geldiklerinde aralarındaki hava değişmişti. Jude, Arda'nın omzuna hafif vurup, "Bir dahaki maçta yan yanaysak rakip için kötü olur," dedi. Arda da gülümsedi. O zaman gerçek test başlar. O gün kağıt üzerinde bir pozisyon yarışı vardı. Ama asıl kazanan, aynı formanın altında yan yana durmayı öğrenen iki genç oyuncuydu. Asıl ders şuydu: saygı numarayla değil, paylaşılan emekle kazanılıyordu.